Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Sümme letüs'elunne yevme izin anin na'im. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ni'metâni mağbûnun fîhimâ kesîrun minen nâs es-sihhatu vel ferâgu. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, kendine kul, Hazreti Muhammed Mustafa'ya ümmet, Hazreti Kur'an'a muhatap eyleyen Allah Azze ve Celle'ye sonsuz defa hamd ve senalar olsun. Efendimiz, rehberimiz, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, aline ve ashabına salat ve selamlar. Değerli Müslümanlar, bugün sohbetimize İslam dininde sağlık ve temizliğe verilen önemden bahsedeceğiz. Sağlık tanım itibariyle bireyin hem fiziksel hem de ruhsal yönden vücut esenliği içerisinde bulunması demektir. İnsan beden ve ruhtan müteşekkil bir varlık olduğu için insanın hem bedenen hem de ruhen esenlik içerisinde bulunmasına sağlık, Arapçası karşılığında ise sıhhat denir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam insanın sıhhat ve afiyette bulunmasının çok büyük bir nimet olduğunu haber vermiş. Bir hadislerinde İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan gelen bir rivayette Allah'ın kullarının talepleri içerisinde en hoşuna giden şeyin kendisinden afiyet istenmesi olduğunu haber vermiştir. Başka bir hadislerinde ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizden kim huzuru yerinde, bedeni sağlıklı ve bir günlükte yiyeceği hazır bir şekilde sabaha erişirse sanki ona dünyalar verilmiş gibi zengindir buyurmuştur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sizden kimin huzuru yerinde, bedeni sıhhatli, bir günlük yiyeceği de varsa sanki ona dünyalar verilmiş kadar zengindir buyurmuştur. Allah sağlığımızın, sıhhatimizin kadrini, kıymetini bilenlerden eylesin. Kanuni Sultan Süleyman bir beytinde halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi demiştir. Aziz Müslümanlar, Sıhhatimiz, sağlığımız yerindeyse bunun en basitinden üç büyük kazanımı var demektir. Sağlığımız, sıhhatimiz yerindeyse bunun en basitinden, en kısa yoldan üç tane büyük kazanımı var demektir. Bunlardan birincisi, eğer sıhhatin yerindeyse huzurun yerindedir. İki, sevdiklerin güvendedir. Üç, ibadetlerin kemaldedir. Yani eğer bir insanın beden ve ruh itibariyle sağlığı, sıhhati yerindeyse, sıhhat ve afiyetteyse bu adamın huzuru var demektir. Demin okuduğumuz hadis buna işaret ediyor. İkincisi, sevdiklerimiz güvendedir. Çünkü bir insan kendisi sağlıklı olursa bir başkasına hastalık bulaştırmaktan başkasını emin eder. İki, bir insan sağlığı, sıhhati, afiyeti yerindeyse sevenleri ve dostları, yakınları ve akrabaları adamın durumu hakkında rahat ederler, rahat olurlar. Şimdi toplum içerisinde yakınlarımızdan, akrabalarımızdan, sevdiklerimizden, özellikle kronik hastalığa sahip olan böyle tanıdıklarımız, bildiklerimizin, biliyorsunuz onlar rahatsızlandığı zaman biz de rahatsızlanıyoruz. Yani onlar bir topluma girdikleri zaman, örneğin eğer kendileri herhangi bir şey yaptıklarında hastalanacaklarsa, onun etrafındaki insanlar da bunun ızdırabını duyabiliyorlar değerli Müslümanlar. Peki sağlık ve sıhhatin ibadete etkisi, aziz Müslümanlar, İslam dininde bazı ibadetler sadece bedenle yerine getirilir. Yani namaz ve oruç bunlardandır. Namaz ve oruç sadece bedenle yapılan bir ibadettir. Bir insan beden yönünden sıhhat ve afiyette ise kıldığı namazla tuttuğu oruç da daha kalitelidir. İslam alimlerine göre bir ibadette huşu ve hudu diye iki kavram vardır. Huşu kalbin yapılan ibadete konsantre olmasıdır. Huşu kalbin yapılan ibadete adapte olması, konsantre olmasıdır. Ama hudu bedenin ibadete konsantre olmasıdır. Yani bir insan namaz kılarken nasıl ki kıyamında, efendim rükûsunda, secdesinde, kadesinde, celsesinde böyle bir bedenle duruş sergiliyorsa buna hudu denir değerli Müslümanlar. İşte beden açısından sıhhatli olan bir kimsenin eğer işin içine bir de huşuyu katabiliyorsa kıldığı namazla kalbinde huşu olmasına rağmen beden yönünden zafiyeti bulunan bir kimsenin kıldığı namaz arasında kemal noktasında fark vardır. Onun için Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kuvvetli mümin zayıf müminden daha hayırlıdır buyururken bir yönüyle de buna işaret etmiş bulunmaktadır.
Mesela hac ibadeti ve umre ibadeti, özellikle hac ibadeti İslam dinindeki en zor ibadetlerden birisidir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam tavafa başlarken, sa'ya başlarken Allah'ım bunu bana kolaylaştır diye dua etmiştir. Yani bedeni sıhhatli olan bir kimsenin yaptığı tavaf ile daha çok hastalanan bir kimsenin ya da hasta olan bir kimsenin yaptığı tavaf arasında aziz Müslümanlar kemal noktasında fark vardır. Değerli cemaat, sağlığımızın kıymetini bilmek gerekir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sohbetimizin başında okuduğumuz hadiste maalesef insanların buna dikkat etmediğini beyan buyurmuşlar. Ve şöyle demişlerdir. Ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas. İnsanların çoğunun aldandığı, kadrini kıymetini bilmediği iki nimet vardır. Bunlardan birincisi es-sıhhatu, sıhhattir. İkincisi vel ferâh, yani boş vakittir. İnsanlar sağlığının ve boş vaktinin kıymetini, kadrini bilme noktasında aldanmışlardır buyurmuştur Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam. Başka bir hadislerinde Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini bilin. İhtiyarlığından önce gençliğinizin, hastalıktan önce sağlığınızın, yoksulluktan önce zenginliğinizin, ölümden önce hayatınızın kıymetini bilin. Ve değerli Müslümanlar, bunları Cenab-ı Hak inşallah yapabilen kullarından eylesin. Meşguliyetten önce boş vaktinin, yokluğundan önce varlığının, hastalıktan önce sağlığının, ihtiyarlığından önce sıhhatinin ve neticesinde ölümden önce hayatın kıymetini bilip buna göre yaşamayı Allah cümlemize nasip eylesin. Aziz Müslümanlar, Allah'ın kullarına vermiş olduğu en büyük nimetlerden birisi nimettir. Dolayısıyla Allah kuldan verdiği bir nimetin hesabını sormaya kudretine sahiptir. Sohbetimizin başında okuduğumuz Tekasür Suresi, Kur'an-ı Kerim'in 30. cüzünde yer alan bir suredir. Ve bu sure-i celilenin son ayetinde Allah Celle Celaluhu ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ Sonra size verilen her nimetten sorguya çekileceksiniz buyurmuştur. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da kişinin kıyamet gününde, daha doğrusu hesap gününde 5 tane sorunun cevabını Allah'a vermeden cennete ya da cehenneme gitmeyeceğini haber vermiş. İnsanın gençliğini nerede harcadığını, ömrünü nerede tükettiğini, malını nereden kazandığını, malını nereye harcadığını ve Allah'ın kendisine verdiği ilimle ne derece amel ettiğinin hesabını Allah'a vermediği müddetçe cennete ya da cehenneme gidemeyeceğini buyurmuştur. Aziz Müslümanlar, sağlıklı olmak için yapacağımız temel üç şey vardır. Bunlardan birincisi beslenmemize dikkat edeceğiz. Helal olan, temiz olan, yeterli şekilde ve düzenli şekilde aldığımızda inşallah bu birinci adımdır.
Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah yeme ve içme babında halalen tayyiben diye bir kavram kullanır. Yani helal olacak, yetmez temiz olacak, yetmez yeterli olacak, yetmez düzenli olacak aziz Müslümanlar. Bu dört şeyi bir araya getirdiğinizde kardeşlerim, yeme ve içme noktasında inşallah sağlığın birinci adımını atarsınız. İki, zarar veren şeylerden içtinab edeceksiniz. İnsanın bedenine ve ruhuna zarar veren her şeyden insan kendisini teberri etmezse, alıkoymazsa bu birinci maddenin de çok bir hükmü kalmaz. Adamın yemesi içmesi iyi ama adam vücuduna zarar veren şeyler alıyorsa kardeşlerim, bu adamın hem beden yönünden hem ruh yönünden sağlığı sıhhat yerinde olmaz. Zarar verici şeyleri İslam dininde alkoldü, sigaraydı, bunun gibi veya başka tütün mamulleri gibi insanın vücuduna zarar veren şeyler, uykusuzluk, gereğinden fazla stres, bunalım, ruhsal anlamda bunlar değerli Müslümanlar beden ve ruh sağlığımıza zarar veren etkenlerdir. Onun için bir adamın sağlıklı olabilmesi için bir, iyi beslenmesi, iki, değerli Müslümanlar zarar verici şeylerden uzak durması, üçüncüsü de aziz Müslümanlar manevi olarak sağlam bir iman ve salih amel işlemesi lazım. Nasıl vücudumuzun görünen anlamında değerli Müslümanlar beden yönünden yapmamız gerekenler olduğu gibi ruh sağlığı açısından da bir müminin iman ve salih ameli olması lazım. Bazen toplumda duyarsınız, adam ibadet dirisi hocam diyor. İbadet dirisi ne demek? Adam salih amel işliyor demek işte. Onun için değerli kardeşlerim, sağlam bir iman, düzenli kaliteli bir ibadet olursa, Allah'a tam manasıyla ram olunursa, İslam güzel ahlakıyla, ibadet boyutuyla kaliteli yaşanırsa, bu adam aynı zamanda değerli kardeşlerim sıhhatli bir insandır. Değerli Müslümanlar, temizlik konusunda Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın 1400 sene önce, 1500 sene önce söylediği şeyler bugün bütün dünyada en büyük tirajlı gazetelerde ve dergilerde söyleniyor. Yemekten önce ellerin yıkanması, yemekten sonra ellerin yıkanması, aziz Müslümanlar ağız ve diş sağlığına Peygamberimizin önem vermesi, saçı ve sakalı olanların bunlara iyi bakması, insanın elbisesinin ve mekan temizliğine dikkat etmesi, bütün bunlar Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın öğretilerinde, sünnetinde vardır. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadislerinde "Et-tuhuru şatrul iman", temizlik imanın yarısıdır buyurmuştur. Başka hadislerinde "En-nezafetü minel iman", temizlik imandandır buyurmuştur.
Eğer ümmetime meşakkat verecek olmasaydım her namazdan önce, eğer ümmetime meşakkat verecek olmasaydım her namazdan önce dişlerini temizlemelerini emrederdim buyurdu Peygamberimiz Aleyhisselam. İslam alimleri temizliği üçe bölmüşlerdir. Maddi temizlik, manevi temizlik ve hükmü temizlik. Hükmü temizlik, namaz kılmadan önce aldığın abdest, icap ettiğinde aldığın gusül, her iki şarttan eksiklik olduğunda aldığın teyemmüm abdesti, bunların hepsi hükmü temizliktir. Yani bir ibadetten önce yaptığın temizlik, istersen bedenin temiz olsun, önemli değil. İbadetten önce Allah'ın huzuruna, divanına, ister Kur'an okurken, ister tavaf ederken, ister namaz kılarken temizlenmek hükmü temizliktir. Kardeşlerim, manevi temizlik, insanın kalbinden hasedi, fesadı, kini, kibiri atıp, söküp atması demektir. Kalbin temizliğine manevi temizlik denir. Bir adamın kalbinde haset, fesat, kin, kibir varsa bunlara tövbe edecek bir. İkincisi, o kalbi temizlemek için Resulullah'ın hadislerinde beyan buyurulduğu gibi zikrullah'la, çünkü Kur'an'da Allah Celle Celaluhu buyurdu ki, bu manevi yönden sağlığın alametlerinden bir ayettir Yunus suresinde. Bilin ki diyor Allah Celle Celaluhu, kalpler Allah'ı zikretmekle mutmain olur. Adam varsa kalbindeki kiri, pisi, aziz Müslümanlar tevbe istiğfar. İki, zikrullah'la bunları temizlemesi lazım. Bir de maddi temizlik vardır ki, maddi temizlik bedenin temizliği, mekanın temizliği, elbisenin temizliği ve çevrenin temizliğinden müteşekkildir değerli cemaat. Değerli kardeşlerim, İslam dininde hem beden temizliği hem ağız ve diş sağlığı açısından bunların temizliği, hem elbisenin temizliği, hem Müslümanın yattığı kalktığı yerden belli olur mekan temizliği, hem de Müslümanın içinde yaşadığı dünyayı imar etme görevinden dolayı içinde yaşadığı dünyanın aziz Müslümanlar çevrenin temizliği Müslümanların dikkat etmesi gereken şeylerdendir. 1400 sene önce, 15 asır önce bunları Hazreti Muhammed Aleyhisselam söyledi. Bugün içinde bulunduğumuz şu Covid-19'dan dolayı insanlar bunun ne büyük bir nimet olduğunu şimdi anladı. Aziz Müslümanlar, Cenab-ı Hak maddi ve manevi temizliğine dikkat edenlerden eylesin. Cenab-ı Hak, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah buyuruyor ki, Allah çokça temizlenenleri ve çokça tövbe edenleri sever. Allah Azze ve Celle'nin sevdiklerinden eylesin. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine ittiba edebilmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Cenab-ı Hak sıhhat, afiyetler ihsan eylesin. Hasta olanlarımıza şifalar ihsan eylesin. Dertli olanlarımıza devalar ihsan eylesin. Aziz Müslümanlar, beden ve ruh sağlığımıza dikkat edeceğiz.
Beden ve ruh sağlığımıza dikkat edeceğiz. Peygamberimizin bir hadisini söyleyip bitireyim. Sizi fazla borçlanmadan nehyederim buyurdu Peygamberimiz. Sizi fazla borçlanmadan sakındırırım. Çünkü gündüz zillettir, gece uykusuzluktur. Yani insanı manevi yönden, ruhsal anlamda da bunalıma sokacak bir takım şeylerden Müslümanın kaçınması lazım. Allah bizi, sizi bu konuda muvaffak eylesin. Ramazan-ı Şerifiniz tekrar mübarek olsun. Allah rızası için El Fatiha.